İyi tamam, açı falan güzel.
Abi nerede kaldınız? Saati belirlemiştik. Geç kaldık.
Geldik işte Volkan. Geldik yani.
Tamam o zaman. Hadi çekelim şu pozu artık.
Şimdi nerede yapıyoruz?
Şu tarafa uygun sanki ya. Arka planı da güzel.
Tamam. Şimdi. Ha. Volkan sen kamerayla şuraya gelsene. Hı. Sen ha aynen orada dur.
İyi misin?
İyiyim iyiyim gayet iyiyim.
Hadi çekelim mi artık?
Tamam çekeceğiz.
Arkadaşlar her şey hazır, takipçiler bekliyor hadi.
Volkan hazır değil mi her şey? Kartın, şarjın. Bak bir kere yapıyoruz.
Hazırım abi.
Tamam. Odada çalıştığımız gibi. Tamam.
Ya suratları tam göremiyorum. Ama okey.
Bitirelim mi artık?
Tamam, kestik. Ya yüzleri çok görünmedi ama okey, iyi oldu yani, güzel. İdare eder.
Güzel güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?